Ben rahat olamıyorum. Mutfakta yatıyorum, her gün yatıyorum. Buraya geliyorum, gece geri mutfağa gidiyorum. Taha'nın mutfağına. Buyurun gelin. Taha her burada çekiyordu. İlk önce burada bir mutfak vardı, küçük bir mutfak. Sosyal medyada yapıyordu, orada ne çekiyorlar. Diyorlar millet mesela canlı yayında. Diyorlar yok tepsin <laughs> şey olduk, ne derler ya, kırılmış, yok bilmem ne olmuş ne. İlk önce burayı belediye başkanı yaptı. Biraz düzeldi. Geriye iyi değildi <laughs> burası, soğuk. En çok burada çekiyordu. Melek çekiyordu. Yemek yapıyor, burada tatlı yapıyor.
Ha, Melek mi çekiyordu?
Daha evet Melek çekiyordu rahmetli. Daha burada yemeğini, tatlısını bu mutfakta yapıyordu. Öyle işte. Bana kızıyorlar, bak burada yatıyorum diyorlar babası, abisi diyorlar gelin bu odada yat, yok diyorum. Ben burada rahatım. Bak bunun üstünde yatıyorum. Başka yerde rahat olmuyorum.
Rahat etmiyorum diyor. Bir çıkıyor, gece bir geliyor diyor.
Gidiyorum bir saat orada kalıyorum, sonra kalkıyorum buraya geliyorum. Burada çok iyi kendimi hissediyorum.
Abi de herkes sobasını yakıyor.
Biraz yakıyor, ısıtmıyor. Bana bir şey yalnız koyacaksın bana. Bir taş ya, şimdi orada çok ağlıyorum ben. Yalnız Taha Duymaz'ı yazacaksa Taha Duymaz'ı yazacak. Taşın üstünde benim mezarlığıma taş koy anne. Yalnız taş. Oğlum niye böyle diyorsun sen, niye? Ben öleceğim anne, öleceğim. Zaten devamlı diyor ben 20 yaşıma şey etmeyeceğim, kalmayacağım, öleceğim ben. Valla Taha hep bize bakıyordu, çalışıyordu. Yani diyor anne sizi bırakmam, kardeşlerimi bırakmam.
Kaç kardeşi vardı?
12.
12.
Evet 12.
Babası zaten rahatsız, ben de rahatsızım. Kimse bakamıyor, Taha bakıyordu bize. Taha çok düşkündü benim için. Ben de şimdi diyorum, nasıl bıraktı beni gitti. Hiç böyle bir yerden mesela buradan gidiyor ya Antakya'ya hemen arıyor. Diyor anne ne yapıyorsun, hasta mısın? Yok diyorum oğlum. Gel yanıma diyor. Diyorum ben de gelemem. Köyde kalmak daha iyi. Yok ev tutacağım gitti. Reklam çekti. Dedi anne bak hiç gitmeyeceksin ha. Beni kırmayacaksın. Ben hiç kalmazdım Antakya'da. Dedim tamam oğlum. 4-5 gün kaldım yanında. Geldim buraya 2 gün kaldı. Deprem oldu. Bak ben de ev ne bir şey ne bir şey hiç artık yaşamıyorum ben. Benim çocuklarım 3 kişi gitti, Melek, Umut. Kolay mı oğlum? Bir gün hiç kendimi hissetmiyorum. Hiçbir gün. Hep hasta. Bak bir yıl oldu. Olacak bir yıl. Aynı bugün gibi. Ha. Benim için ha. Bir gün daha. Dün daha olmuştu bugün. Hiç, hiç unutmuyorum. Burada. Açılmıyor.
Diyor telefon. Telefon telefon.
Evet. Hep bu telefonda. Her şeyi bıraktı gitti. Mutfağı, telefonu, her şey. Bak öksüz kaldı bu telefon. <laughs> Tahasız. Ama oh oğlum oh. Kim dedi buraya geleceğim her gün? Kim dedi? Allah. Böyle düşünüyorum işte. Taha en çok burada telefon konuşuyor Sergen'de. En çok. Bak sabahtan akşama kadar burada beklerdi. Bu ağacın altında.
Ben Kekik'e gidiyorum anne. Geç kalma ha. Bak seni bekleyeceğim. Gitme. Gitme yok gideceğim oğlum. Anne gitme yalnız bilmem ne bir şey olur. Yok gideceğim oğlum bir şey olmaz. Dönerdim Kekik'ten daha burada telefon konuşuyor. Bu cevizin altındaydı. Her gelince maazallah buraya. <laughs> Aklıma geliyor oğlum. Burada. Bekliyor burada konuşuyor. Kurbanım, kurbanım. Kurbanım ya beni kurbanım. Taha öyle bıraktı ki melek bıraktı, Umut bıraktı, hepsi bıraktı beni. Yalnızım şimdi, yalnızım. Yalnızım. Ya Taha, ya Taha. Taha beni baktı, seviyordu. Bırakmıyordu, hiç bırakmıyordu. Nereye gidecekse alacaktı beni. Anne gideceksin ha, gideceksin. Ruhay. Dayanmıyorum artık oğlum, dayanmıyorum ben. Benim çocuklar dayanmıyor, gittiler. Dayanmıyorum artık, kaldıramıyorum.